Burada çok kaza vakaları falan oldu. Bunların farkına varıp da buraya köprüyü yapanlara Allah razı olsun diyorum.
Vallahi daha önce işte e, tehlike cemerinden geçiyorduk E beşten. Biz Allah'a şükür iyi, memnunuz. Belediyenin sağ olsun, teşekkür ederiz yaptırdığı için.
Ablam işe giderken karşı karşıya geçerken araba kazası geç, geçirdi. Memnunuz. Daha önce zaten köprümüz yoktu.
Burada tam araç şuradan vurdu, bu tarafa düştü. Ee, bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Şener Söğüt Başkanımıza gittik. Sağ olsun bizi dinledi. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben bu mahallede esnafım. Daha önce burada hep kazalar oldu. Vatandaşlar sıkıntı çekiyordu ama şimdi çok güzel oldu. Yapanlardan sağ olsunlar. Artık inşallah kazalar da olmayacak.